Kıskançlık krizine girdi, çocuğunu bir odaya kilitledi, evin içerisinde dehşet saçtı. Önce baldızını sonra karısını acımasızca katletti. Cinayetin ardından kızıyla beraber evden ayrılan cani koca çocuğuyla fotoğraf çektirip sosyal medya hesabından paylaştı.
Adam cinayet geçirmiş. Eşiyle baldızını öldürmüş.
Eşini ve baldızını katletmiş sanırım.
Kızını odaya kapattı, dehşet saçtı. Baldızını ve karısını acımasızca öldürdü.
Biz zaten çok şaşırdık. Bu tarz şeyler buralarda genelde olmazdı. Yani korkunç bir şey.
Tüyler ürperten olay İstanbul Beylikdüzü'nde yaşandı. Boduroğlu çiftinin araları iddiaya göre uzun zamandır kıskançlık yüzünden bozuktu. Bir ay önce Vildan Boduroğlu evi terk etti ama 2 gün önce geri döndü. Yanında kardeşini de getirdi.
Normalde kavga oluyormuş eşiyle arasında. Hani sesler, bağırışlar, çağrışlar oluşuyormuş.
Çift arasındaki gerginlik devam etti. Ferhat Boduroğlu'nun gözü döndü. Önce kızını aldı, bir odaya kilitledi. Sonra da üst kattaki baldızının yanına gitti ve onu defalarca bıçakladı.
30 yaşındaki baldız Fatma Zehra Koyun kanlar içinde yerde kaldı. Cani koca bu defa mutfaktaki eşinin yanına indi. 23 yaşındaki karısını da aynı bıçakla katletti.
Ne oldu ne gitti aralarında ne geçti bilmiyorum. Ama üzücü bir olay.
Dehşet dakikaların ardından Ferhat Boduroğlu kızını da aldı, apartmandan dışarı çıktı. Bu yoldan ilerlemeye başladı. O sırada kaldırımda birlikte fotoğrafta çekindi ve o fotoğrafı sosyal medya hesabında kızımla son fotoğraf diye paylaştı.
Bıçakladıktan sonra kendisini kesip dışarı çıkmış. Kızını alıp bu tarafa doğru gidiyor, kuaföre bırakıyor.
Çocuğuyla son bir saat vakit geçirmek istiyor. Bir telaşı oluştu. Kan kaybetmeye başlıyor. İşte tansiyonu düşüyor, düşüyor, yıkılıyor adam burada. Kızın psikolojisi kötü. Çocuk asayiş problemine teslim ettik çocuğu.
Katil zanlısı polis tarafından yakalandı, hastaneye sevk edildi. İhbar üzerine sağlık ekipleri hızla olay yerine gelse de iki genç kadın için artık çok geçti. Ağır yaralanan iki kız kardeşin cansız bedenleri otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Bilgimiz yok ya, anlatacak bir şey yok yani. Daha çocuktur bunlar yani.
Cenazeler teslim alındıktan sonra Çatalca'ya götürüldü. İki kadın gözyaşlarıyla toprağa verildi.